Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlar örüldü ana yurdu dört baştan.
Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan.
Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan.
Türküz Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Türküz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan.
Başta bütün dünyanın saydı başkumandan, demir ağlarla ördük, ana yurdu dört baştan.
Türküz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Türküz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaşta, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaşta.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlar örüldü, ana yurdu dert baştan.
Türküz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Türk'ü Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Türk'üz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Türk'üz Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmaz yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.